Merhaba sevgili yaylar. Ay burcu, güneş burcu, yükseleni yay bu olan arkadaşlar için bir burç yorumu yapalım. Şu 2 haftalık süreçte Ekim ayının sonuna kadar bakalım sevgili yayları neler bekliyor, hangi enerjideler, hangi mesajları duyması gerekiyor. Birlikte şöyle bir bakalım sevgili yaylara. Bakalım enerjilerine bir bakalım yayların, sevgili yaylar. Evet, ondan sonra diğer oracle kartlarından da alalım bakalım. Şöyle. Buradan da alalım. Sevgili yaylar. Siz ne yaşayacaksınız bakalım şöyle. 1, 2, 3, 4. Evet, şöyle. Gerçi aylık burç yorumu yapmıştım ama şöyle yine de 2 haftalık süreçte bakalım sizler ne durumda olacaksınız. Evet sevgili yaylar, bakalım sabır, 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 sabır çalıştırıyorsunuz belli ki. Bir yerde uzun zamandır bir sabrettiğiniz bir durum var. Sezgilerinizin gerçekten çok derin bir şekilde açıldığını, sezgilerinizi dinlemeniz gerektiğini anlatıyor. Daha böyle derin ruhsal bir baş rahibe. Bakın ne dedim? Sezgilerini dinle diyor. Sabırlı ol, harekete geçmeden önce ne istediğini dikkatle değerlendir. Evet. Sevgili yayların sezgileri gerçekten çok açık olacak, yüksek olacak ve sezgileriniz yani size yol gösterici de olabilir. Bakın. Evet, burada bir şeylerin dengeye geleceğini de anlatıyor. Bir karma olayı var. Sizi üzenler olmuş. Yani belli ki kim üzdü sizi böyle diyecektim. Evet, burada bir aziz var. Zeytin dalı ve romantizm. Bilgelik, olgunluk, düşünerek ve olgunca hareket eden, ne istediğini bilen bir eril enerji. Karşınıza çıkacak olan belli ki bir karma yaşatan bir aklınızdaki kişi varsa ya da sizleri üzen bir kişiler, bazı kişiler diyeceğim çünkü burada aileyi de bahsediyor. Bir aile de olabilir. Baş rahibe bir Azize'yi anlatır. Burada da aziz var. Anne baba temaları varsa, sizce kendi anneniz babanız olabilir. Değilse aklınızdaki ya da partnerinizin annesi babası da olabilir.
Ebeveynler var burada. Onlarla bir sorun varsa, onlar size bir durum yaşattılarsa, yani haksız bir durum yaşamışsınız sanki burada. Karşı gelen bir durumlar mı vardı? Çok sabretmişsiniz bu duruma diyor yayların. Gerçek benim de yükselenim yay <laughs> sanki burada bazı şeyler bana da söylüyor. Yani evet, partnerinizin ya da aklınızdaki kişinin annesi babasıyla bir sorunlar varsa bu karmanın da ortadan kalkacağını, denge olacağını, denge burada bir sanki birbirini ayırmak isteyen, şurada innere Kind diyor, sizi ayırmak isteyen bazı anne baba ya da aileden kişilerin olduğunu söylüyor bana burada. Ama siz hala onlar ne kadar uğraşırsa uğraşsın sizi ayırmaya başaramamış diyor. Burada tekrar o durum, o geçmişte ne yaşandıysa, çünkü karma var, geçmişten getirilen, yani hesaplaşma olmayan ya bir dava askıda kalan bir durum varsa, buraya askıda asılan adam gibi askıda bir davanız varsa bunlar da gündeme geleceğini, burada gerçekten biraz sabretmeniz gerektiğini ve sezgilerinizin doğru olacağını, tasdıklanacağını söylüyor bura. Ay ben böyle yaptım ama şimdi evet ben şu kartla yapacaktım, değiştirdik. Neyse şu devamını bakalım. Evet, burada romantizm, zeytin dalı uzatılacaksınız, size önünüze bir fırsat gelecek, mektup geliyor, haber geliyor diyor bura. Bakalım, açalım burayı, böyle birlikte bakalım. Burada da Azize çıktı. Belli ki sizin arkanızdan çevrilen durumu, bakın burada diyor ki arkandan çevrilen durumları öğreneceksin. Hainlik, hinlik yapanlar, iş çevirenler, her kimse. Aha bu da sizsiniz sevgili yaylar. Sizin arkanızdan iş çevrilenler önünüze gelecek diyor. Resmen aha burada siz de kartları görüyorsunuz. Burada diyor ki yeni başlangıçlar olacak, onlar adım atacak, size karşı adım atacak, gelecek, önünüze çıkacak. Çünkü kader böyle istiyor. Çünkü sistem, evren diyor ki artık yeter. Bunlara bir yeter diyecek. Güç sende, güç sende. Onlar böyle seni ikna etmek için, yani size yapılanları artık burada hakikatleri konuşacaksınız. Burada çok kendinizi geri tutmuşsunuz ve gerçekten çok sabretmişsiniz diyor. Ama bu durumun değişeceğini de aynı zamanda bu kartlarda gösteriyor. Yani şöyle açayım. Burada bir anne teması varsa, hani Aziz ve Azize, burada bir anne baba teması var. Bir. İkinciye o aklınızdaki kişi artık olgunlaşmış, her şeyi öğrenmiş diyor. Annesi babası teması varsa o kişinin, sizin değil de aklınızdaki kişinin ya da partnerinizin olabilir. Ya da çevrilen işleri artık Allah öyle önünüze getirip dökecek. Güç sende, Size kötülük yapanlar bir bir önünüze gelecek. Hakikatları öğreneceksin diyor. Peki ne yapacak sevgili yaylar, ne yapacak ondan sonra? Haber geliyor. Yani bu 2 haftalık süreçte de gelebilir. Burada da çıktı. Bakın Joker var. Yeni başlangıçlar, yeni bir evre geliyor. Önünüze kapılar açılıyor. Bakın burada da kapı açılıyor. Kapılar açılacak. Yeni kapılar. Ya da o kapatılmış kapılar sizin önünüze gelip tekrardan açılacak. Çünkü kadersel bir durum diyor burası. Kaderinizde olan bir durum. Kapılarınızı kapatanlar tekrar önünüze gelebilir. Evet, burada kalp destenin altına bakınca kalp kırıklığı var burada. Evet, burada engellenmiş, bakın burada sizi engelleyen, blokajlayan durumların artık çözüleceğini, çünkü böyle değil tersine geliyor. Bunların çözüleceğini, artık onlar engeller koyduysa, blokajlar yaptıysa yahut da sizi böyle sinir küpü ettilerse, yani onu da söyleyeyim. Bakın burada asılanlar, asılan adam dedim, burada çıktı zaten. Ve burada kupa sekizlisi. Evet, siz ne zaman gidiyorsunuz, ne zaman tamam diyorsunuz, bitti diyorsunuz, bu insanlar önünüze geliyor. Tekrardan bu davayı gözden geçirmek zorunda kalacaksınız sevgili yaylar. Hani burada böyle söylüyor ama burada size yani hak ettiğiniz bir dengeye gelecek bir durumdan da bahsediyor. Yardım eli uzatılacak. Bunlardan artık ne ya da sizin hakkınız size geliyor diyebilirim burada. Tabii burası birazcık şey çıktı. Karma süreçleri habire çıkıyor burada. O insan gittiği gibi <laughs> geri geliyor ya da bu insanlar. Bu insanlar. Çünkü burada size soğuk davranan, kalbinizi kıran bazı insanların var olduğunu söylüyor. Ama burada baş melek, baş melek derken baş rahibe, bu da diyor ki yani sezgilerine güven. Sen ne hissettiysen, sezgilerin sana ne söylediyse, kitabı nasıl okuduysan, yani kitabı okur gibi bunları sen zaten sezgisel biliyordun. Çok da sabırlı oldun ama şimdi mükafatı geliyor. Ha, mükafat mı dersiniz? Artık karşınıza dökülecek gerçeklerimi size Rabbim gösterecek. Onu da bilemeyeceğim. Ya da ikinizi, sizin değerinizi anlamayan o insan çekip gittiyse, o ailesi sizi ayırdıysa ya da onların sizi böyle gözünde küçümsediyseler, sizi ayırdıysalar, onların da <laughs> yani muhasebesi olacak şimdi. Yani burada bir zeytin dalı şuradaki gibi bir yardım eli uzanacak. Bu fırsat sizin önünüze tekrardan gelecek. Kaçırılmış bir fırsat olabilir ya da kaderinizi müdahale eden insanların da var olduğunu aynı zamanda bu açılım gösteriyor. Haberler geliyor.
Beklediğiniz haberler blokajlandıysa o blokajların da burada kalkacağını da söylüyor. Yani artık sizinle uğraşan insanlar bırakacak sizinle uğraşmayı. <laughs> Öyle diyeceğim ama iyi inşallah yani bıraksın değil mi? Yani bu kadar da olur yani. Bakın aslında tamamlanmak var burada. Tamamlanma. Tamamlanmaya gidecekken belki de bir evlilikten dönüldü ya da bir sözden dönüldü ya da olacak işinizi çomak soktular. Böyle bir şey aldım bu ki şimdiki enerjide. Bakın ama diyor ki sen yeni başaracaksın bunu sıfırdan. Sıfırlayacaksın. Sil baştan yapacaksın. Başarı var burada. Güç sende. Aha burada da burada da. Güç sende, dünya kartı. Ne diyeyim? Çok güzel çıktı aslında. Tabii bu herkes çektiğini bilir. Dışarıdan davulun sesi hoş gelirmiş. Ama insan kendi çektiğini kendi anca bilir. Sevgili yaylar, her ne çektiyseniz yani mükafatı geliyor. Mükafatı derken herkes hak ettiğini önce görecek. Burada bir karma ödeniyor çünkü. Karmayı ödeyecekler, ondan sonra karşına hepsi dökülecek diyor. Senin olan senin gelecek, kıranlar dökenler sürüne sürüne kapına gelecek. Bakalım sen ne yapacaksın o zaman. İnşallah her şey gönlünce olsun sevgili yaylar. Bu 2 haftalık süreçte de bunlar olma ihtimali de olabilir. Enerjiler öyle gösteriyor bakalım. Her şey hakkında, uğrunda güzelliğe dönsün inşallah. Hak, adalet yerini bulsun diyorum ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.